Bugün üçüncü Anadolu Kahve Festivali'nde Pendik'teyiz. İçeride deneyimleyebileceğiniz birçok kahve mevcut. Bunun yanı sıra workshoplar, söyleşiler ve konserler de olacak. Şimdi gelin birlikte keşfedelim. otuz beş yerli kahve standının yanı sıra beş farklı ülkeden gelen kahveleri de bu festivalde deneyebilirsiniz. Sıcaklarda buz gibi kahve. Bu festivalde kahve dışında bubble tea gibi seçenekler de mevcut. Kahveye dair her şey bu festivalde.